Minik Kurbağa Zıp Zıp'ın Günü. Bir varmış bir yokmuş. Uzaklarda, çiçeklerle dolu bir göl kenarında minik kurbağa Zıp Zıp yaşarmış. Zıp Zıp sabah uyanınca kocaman esnemiş. Ah demiş ve göle doğru hoplamaya başlamış. İlk önce bir kelebeği görmüş. Merhaba kelebek demiş. Kelebek gülümseyerek merhaba Zıp Zıp, bugün oyun oynamak ister misin demiş. Zıp Zıp zıplayarak evet demiş. Birlikte çiçeklerin üstünde koşuşturmuşlar. Vız diye uçan arılardan kaçmışlar. Sonra minik bir ses duymuşlar. Cik cik cik, yardım eder misiniz? Bu ses çalılıkta sıkışan bir serçeye aitmiş. Zıp Zıp ve kelebek hemen yardıma koşmuş. Zıp Zıp küçük patileriyle dalları itmiş, kelebek de kanatlarıyla yaprakları kaldırmış. Serçe mutlu bir şekilde çıkmış. Çok teşekkür ederim demiş. Sonra hep birlikte göl kenarında oturmuşlar. Zıp Zıp, kelebek ve serçe güneşin batışını izlemiş. Zıp Zıp esnemiş. Bir daha. Ah, ne güzel bir gündü. Kelebek ve serçe gülümsemiş. İyi geceler Zıp Zıp. Ve herkes evine dönmüş. Minik kurbağa Zıp Zıp da suyun kıyısındaki nilüfer yaprağında uykuya dalmış. Gökten 3 elma düşmüş. Biri Zıp Zıp'a, biri seni dinleyen minik kalbe, biri de bu güzel masalı anlatana.